Merhaba arkadaşlar. Bugün tadım videosu çekiyoruz.
Benim abur cuburlarımın hepsini aldık. Şimdi tadına bakıyoruz. Kaç puanlama yapıyoruz yani.
Puanlama yapıyoruz. Evet.
Kaç puanlama yapacağız bilmiyoruz.
Evet. on üzerinden puanlama yapacağız. Irmak şimdi tadıma başlıyor.
Çilek şeklinde. <laughs>
Herkes tadına baksın, puanlamasını yapsın.
Benim puanım iki.
Tamam. Buğra.
beş.
Irmak, şey Defne.
Hmm, bir beğenmedim.
Beğenmedin mi? Şimdi e, acı soslu patlamış mısırımızın tadına bakalım. Puanlamaları alalım.
Biber olduğu için çok seviyorum. on.
Ben diyorum ki on.
dokuz.
Hmm. Şimdi çilekli gofretimizin tadına bakalım.
Hmm, diyorum ki iki.
dokuz.
Buğra.
on.
En yüksek puanı Buğra verdi. Evet, şimdi kakaolu krema, kremalı bisküvimizin tadına bakıyoruz.
Hmm, diyorum ki hmm, altı.
altı puan verdi Defne.
üç.
Irmak üç verdi.
altı.
Tamam. Şimdi diğer sade olan kremalı bisküvimizin tadına bakıyoruz.
Evet.
Diyorum ki bir.
Hı. Bir mi? Beğenmedin. Hiç beğenmemişsin demek ki.
altı.
Evet, Irmak.
sekiz.
Tamam. Şimdi krakerimizin tadına bakalım.
On. Beğendim. On.
Çok mu beğendin?
altı.
Evet. Buğra altı verdi. Irmak
sekiz buçuk.
sekiz buçuk.
<laughs>
Peki tadım videomuz burada sona eriyor.
Abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın.
Hı?
Sizi çok seviyoruz.
Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.